Ayrıntılı gelir tablosu. Evet, devamı. Şimdi anahtar teslim götürü bedel teklif mektubunun miktarını 66 milyon 666 bin 666 Türk lirası. Tekrar ediyorum. Kuruşlar. Tekrar ediyorum. 66 milyon 666 bin 666 Türk lirası 66 kuruş. Tekrar ediyorum. 666 milyon 666 bin 666 Türk lirası 66 kuruş. Evet. Dördüncü istekli Gritaş İnşaat Kilittaş Parke Bordür Asfalt Yol Ticaret Limited Şirketi'nin dosyasını açıyorum. Onun teminatı yeterli mi teminatı? Tamam. Ona uyarım da. Evet. Oda kayıt sicil sureti, faaliyet belgesi, iş deneyim belgesi, Antakya Belediyesi katlı otopark yapım işi, üniversite diploması, Akdeniz Üniversitesi Sparta Meslek Yüksekokulu İnşaat Mühendisliği, imza beyannamesi, Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi, imza sürküsü, anahtar teslim götürü bedel teklif mektubu, dilekçesi, diploma değerlendirme beyannamesi, mali durum bildirimi, yapı araçları taahhütnamesi, alt yüklenici beyannamesi, bilanço ve mali hesap tabloları beyanı, EKAP üzerinden alınan belge indirim belgesi. Evet. Evraklar bu kadar. Gritaş İnşaat'ın anahtar teslim götürü bedel teklif mektubu. 43 milyon 440 bin Türk lirası. Tekrar ediyorum. 43 milyon 444 bin Türk lirası. Evet. Dosyalarımız bu kadar.
Geçici teminat mektubu yok gibi geldi ama.
Kullanıcı belgeler tablosu burada yok mu?
Mali durum bildirimi, yapı araç taahhütnamesi, alt yüklenici beyannamesi, bilanço mali hesap tablo beyanı, EKAP üzerinden alınan evrak. Bu kadar evraklar. Tamam. Yaklaşık maliyetimiz 78 milyon 339 bin 452 Türk Lirası 03 kuruş. Tekrar ediyorum. Yaklaşık maliyet 78 milyon 339 bin 452 Türk Lirası 03 kuruş. Evet, hayırlı olsun ihalemiz. EKAP üzerinde size bildirim yapılacaktır. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Teşekkür ederiz.